3 Mart 1981'de Marianne Bachmeier mahkeme salonuna gizlice soktuğu Beretta marka silahla kızının katili 35 yaşındaki kasap Klaus Grabowski'ye 8 el ateş ederek öldürdü. Olay Batı Almanya'da büyük yankı uyandırdı. Toplumu ikiye bölen, adalete olan inancı sarsan bu cinayet kanunsuz adalet olarak tarihe geçti.
Yeah, we don't want to do anything to scare your children. That's the last thing we want to do.
Marianne Bachmeier, ailesi Sovyetler ve Polonya tarafından devralınan Doğu Prusya'dan Batı Almanya'ya gelen mültecilerdi. 3 Haziran 1950 yılında Sarstedt'te doğdu ve büyüdü. Babası Waffen SS üyesi, alkolik ve otoriterdi. Katı dindar bir ailede mutsuz bir çocukluk geçirdi. Babası zamanının çoğunu evin yakınındaki bir barda geçiren, ağır bir içici olan, basmakalıp otoriter bir figürdü. Evde her zaman huzursuzluk vardı. Bir süre sonra anne ve babası boşandı. Annesi daha sonra yeniden evlendi. Marianne Bachmeier diktatör bir üvey baba tarafından zorbalık görmeye başladı ve bu da onu asi bir genç kız yaptı. Ancak bu asilik başına bela oldu, sorunlu bir ergen olarak algılandı. Annesi evdeki huzursuzluk ve kargaşadan Mariana'yı sorumlu tutarak onu evden kovdu. Sokağa atılan Mariana, 1966 yılında 16 yaşındayken ilk çocuğunu doğurdu. Kendisi de çocuktu. Bir bebeğin sorumluluğunu üstlenemedi ve evlatlık verdi. Lisedeki son yıllarında 18 yaşındayken o zamanki erkek arkadaşından tekrar hamile kaldı. Kızının doğumundan kısa bir süre önce Mariana gittiği bir diskoda tecavüze uğradı. Girdiği ağır bunalım ve erkek arkadaşının kendisini terk etmesi sonucu ikinci çocuğunu da daha bebekken evlatlık olarak verdi. 1973 yılında okulu bırakıp Tipasa adlı barda garsonluğa başladı. Barın müdürü Christian Berthold ile bir ilişki yaşamaya başladı ve 22 yaşında bu ilişkiden hamile kaldı. Bu sefer kendini bir çocuğa annelik yapabilecek durumda hissediyordu ve kızı Anna dünyaya geldi. Anna'nın babası hamileliğe ve Anna'nın yetiştirilmesine karışmamayı seçti. Bu yüzden Mariana, Anna'yı bekar bir anne olarak büyütüyordu. Doğumdan sonra Mariana yeni bir hamileliği önlemek için tüp bağlatma ameliyatı oldu. Anna, ebeveynlerinin çalıştığı barın bir parçası maskotu olmuştu. Mariana paraya ihtiyacı olduğu için işten ayrılamıyor, Anna da oralarda bir yerde herkesin ilgisiyle büyüyordu. Birçok insan bu sebeple annesinin onu ihmal ettiğini söylüyordu. Ancak genel kanı Anna'nın mutlu bir çocuk olduğuydu. Bachmeier gece geç saatlere kadar çalışan ve ardından gündüz uyuyan, 7 yaşındaki kızını gündüzleri tek başına bırakan bekar bir anne olarak tasvir edildi.
Bachmeier sorunlu yaşam tarzının farkındaydı ve Anna'ya evlatlık vermek istedi. Ancak annelik duyguları buna engel oldu. Arkadaşları Bachmeier'ın Anna'ya küçük bir yetişkin gibi davrandığını ve küçük yaşlardan itibaren birçok şeyi kendi başına halletmesi beklendiğini söyledi. Anna, annesi parti yaparken sık sık barda uyurdu. Bachmeier'ın bir arkadaşına göre Anna hiçbir zaman gerçekten hoş bir aile hayatı yaşamamış, hayat dolu bir çocuktu. Zaman akıp gidiyor ve anne kız hayatlarına devam ediyordu. Yıllar sonra 5 Mayıs 1980'de kahreden bir olay yaşandı. 7 yaşına girmiş olan Anna o gün annesiyle bir tartışma yaşadı ve okula asmaya karar verdi. O gün Anna okul yerine bir arkadaşına gitmek için evden çıktı. Yolda daha önce kedileriyle oynadığı komşuları 35 yaşındaki kasap Klaus Grabowski ile karşılaştı. Grabowski Anna'ya isterse kedilerini yeniden sevebileceğini söyledi. Bu teklifi kabul eden Anna başına geleceklerden habersiz komşusunun evine gitti. Ancak komşusunun planı başkaydı. Grabowski Anna'yı birkaç saat evinde alıkoyduktan sonra cinsel saldırıda bulundu. Yaptıklarından sonra paniğe kapılan kasap Anna'yı nişanlısının taytıyla boğarak öldürdü ve küçük kızın cesedini bir kutuya koyarak bir kanalın kıyısında sığ bir mezara gömdü. Nişanlısı o öğleden sonra işten eve döndüğünde Grabowski'nin ne yaptığını öğrendi ve hemen polisi aradı. İhbar üzerine eve gelen polisler Grabowski'yi gözaltına aldılar. Her şeyi itiraf eden adam tecavüz ve alıkoymaktan tutuklandı. Klaus Grabowski toplumda ve kolluk kuvvetleri arasında çok iyi biliniyordu. 1973'te 6 yaşındaki bir kıza şiddetten denetimli serbestlik cezası almıştı. Sadece birkaç yıl sonra ikinci bir saldırıda 9 yaşındaki iki çocuğa cinsel tacizde bulundu. 1976'da hapis cezası yerine kimyasal hadım etme seçeneğini kabul etti. Ancak 1978'de kimyasal hadım etmenin etkilerini tersine çevirmek için gizlice hormon tedavisine başladı. Tutuklandığında Anna'yı cinsel olarak istismar etme niyetinde olmadığını ifade etti. Anna'nın kendisini baştan çıkarmaya ve gasp etmeye çalıştığını, hapse geri dönme korkusunun da onu öldürmeye ittiğini söyledi. Kızın para vermezse annesine kendisini taciz ettiğini söylemekle tehdit ettiğini ifade etti. Marianne haberi aldığında yıkılmıştı ve tüm hayatının akışını değiştirecek, dünya tarihine geçecek, adalet sisteminin sorgulanmasına yol açacak bir eyleme imza attı. Grabowski aleyhindeki dava 3 Mart 1981'de başladı. Mahkeme başladığında Grabowski, 7 yaşındaki Anna'nın kendisini baştan çıkarmaya çalıştığını ve annesine para vermezse saldırıyı anlatmakla tehdit ettiği için onu öldürdüğünü ifadesini yeniledi. Marianne Bachmeier, Grabowski'nin kızıyla ilgili iddiaları karşısında çok üzülmüş ve öfkelenmişti. Ve davanın 3. gününde tarihe geçecek olan o büyük eylemini gerçekleştirdi.
6 Mart 1981'de duruşmanın 3. günü ve sabah 10 civarında Marianne Bachmeier, Lübeck Bölge Mahkemesi'nin 157 numaralı mahkeme salonuna çantasında gizlice 22 kalibrelik bir Beretta 70 tabancayla girdi. Uygun anı kolladı, çantasından silahını çıkardı ve arkası dönük Grabowski'ye 8 el ateş etti. Mermilerden 6'sı Grabowski'ye isabet etti. Adam mahkeme salonunda herkesin gözü önünde öldü. Bachmeier silahını ateşlediği esnada domuz diye bağırdı. Adam yere serildiğinde hala bağırmaya devam ediyordu. Sonra sakince silahı görevli memurlara verdi ve kızımı öldürdü. Yüzünden vurmak istedim ama onu arkadan vurdum. Umarım ölmüştür dedi ve teslim oldu. Bachmeier Grabowski'yi arkasından vurduktan sonra yargıç Günter Kroger annenin onu öldürmek istedim dediğini duydu. Bachmeier sorgusunda intikam peşinde olmadığını belirtti. O sırada sorumlu savcı olan ve sorgulamaları yürüten Klaus Dieter Schulz raporunda sanık ifadesinde Grabowski'nin kızı hakkında alenen kötü konuşmasını engellemek istediğini söyledi diyor. Olay Batı Almanya'da büyük yankı uyandırdı. O zamanlar 31 yaşında olan annenin eylemi, kamuoyunda kanunsuz adalet ve yargının cinsel suçlularla nasıl başa çıktığı hakkında hararetli bir tartışmaya yol açtı ve Bachmeier'ın bir gecede tanınmasını ve ünlenmesini sağladı. Gözaltında tutulurken birçok kişi onun davranışını anladıklarını belirtmek için ona destek mesajları, hediyeler ve çiçekler gönderdi. Olay medyada geniş yankı uyandırdı. Dünyanın her yerinden televizyon ekipleri bu vakayı haber yapmak için Lübeck'e gitti. Tutuklandıktan yaklaşık bir yıl sonra 2 Kasım 1982'de Marianne Bachmeier mahkemeye çıkarıldı. Lübeck Bölge Mahkemesi'nin jüri heyeti önünde cinayetle suçlandı. Daha sonra savcılık cinayet suçlamasını düşürdü. Duruşma sırasında Bachmeier, Grabowski'yi bir rüyada vurduğunu ve mahkeme salonunda kızının hayalini gördüğünü ifade etti. Onu muayene eden bir doktor, Bachmeier'dan bir el yazısı örneği istendiğini söyledi. El yazısı örneğine şunu yazdı: "Bunu senin için yaptım Anna." Bachmeier el örneğini Anna'nın hayatının her yılı için bir tane olmak üzere 7 kalp ile süsledi. Bachmeier'a mahkemede Grabowski'yi neden öldürdüğü sorulduğunda 7 yaşındaki çocuğunun ona şantaj yapmaya çalıştığı yönündeki iddialarına atıfta bulunarak bir açıklama yapmak istediğini duydum. Çocuğumu öldüren bu adam yine çocuğumu aşağılayacak bir yalan daha söyleyecek diye düşündüm dedi. Haftalık Alman dergisi Stern, anne hakkında bir dizi makale çıkardı ve küçük kızın annesinin duruşma sırasındaki yasal masraflarını karşılamak için hikayesini dergiye yaklaşık 158 bin dolara sattığını belirtti. Makaleler yayınlanmadan önce halkın çoğunluğundan büyük bir destek gören Bachmeier, hayat hikayesi yayınlandığında bu desteğin çoğunluğunu kaybetti ve hakkında aşağılayıcı, hakaret dolu yorumlar almaya başladı. Çünkü dergi makalelerde Mariana'nın daha önce iki çocuğunu evlatlık verdiğini, babasının bir SS subayı olduğunu, sokakta büyümüş ve bir barda çalışmış bir kadın olduğunu yazmıştı. Bu da toplumdaki desteğinin çoğunluğunu kaybetmesine sebep oldu. Halkın bir kısmı Bachmeier'i Anna'yı ihmal etmekle suçladı ve kederinin gerçekliğinden şüphe etti.
28 gün süren müzakerelerin ardından 2 Mart 1983'te karar verildi. Kasıtsız adam öldürme ve yasa dışı silah bulundurmaktan 6 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Savunmanın eylemin önceden tasarlanmadığı yönündeki iddiası mahkeme tarafından çoğunlukla onaylandı. 6 yıl hapis cezasına çarptırıldı ancak 2 yıl yattıktan sonra intihar riski nedeniyle erken tahliye edildi. 1985'te hapisten erken salıverilmesinin ardından Bachmeier, Lübeck'ten bir öğretmenle evlendi ve 1988'de kocasıyla Nijerya'nın Lagos kentine taşındı. Orada kocasının öğretmenlik yaptığı bir Alman kampında yaşadılar. 1990'da boşandılar ve Sicilya'ya taşındı ve Palermo'da bir bakım evinde ötenazi asistanı olarak çalıştı. Burada kaldığı süreç boyunca hikayesi hakkında bir kitap yazdı. Bir süre sonra pankreas kanseri olduğunu öğrendi ve Almanya'ya geri döndü. Deutschlandfunk 7 radyosuna bir röportaj verdi. Aynı yıl otobiyografisi Alman yayıncı Schneekluth Verlag'da yayınlandı. 21 Eylül 1995'te Das Erste TV kanalındaki Fliege adlı talk show'a çıktı ve kızı Anna hakkında daha fazla yalanlar yaymasını önlemek için kızının katilini dikkatlice düşündükten sonra vurduğunu itiraf etti. Dönüp bir kez özür dileseydi bunu asla yapmazdım dedi. 2006 tarihli bir ARD belgeselinde eski bir arkadaşı da Marianne Bachmeier'ın Anna'nın öldürülmesinden sonra Tipasa'nın altındaki bodrumda ateş etme pratiği yaptığını itiraf etti. 1993 yılında kendi ifadesine göre Rosalinkirche'deki suçundan dolayı Tanrı'dan af diledi. Spiegel TV'ye verdiği röportajda benim için çok zordu ama başardım dedi. O anda nihayet bu suçluluk duygusundan kurtulmuştu. Birdenbire hiç suçlu davranmadığım hissine kapıldım ve bu yüzden ilk kez yaptığımın iyi olduğunu söylüyorum. Daha önce hiç böyle görmemiştim ve hiç böyle düşünmemiştim. Ölümüne çok az zamanı kalmışken Bachmeier, NDR muhabiri Lukas Maria Böhmer'den son haftalarını canlı olarak çekmesini istedi. 17 Eylül 1996'da 46 yaşında Lübeck'teki bir klinikte öldü ve kızı Anna'nın yanına gömüldü. Ölümünün üzerinden 25 yıl geçmiş olmasına rağmen bugün bile Bachmeier davası konusunda görüşler ayrılıyor. Bazıları onu küçük kızının ölümünü bir türlü aşamayan bir anne olarak görürken bazıları onu buz gibi, özgürlüğü seven ve ilgi odağı olmak isteyen bir kadın olarak tanımlıyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizler ne düşünüyorsunuz lütfen yorumlarda belirtin. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, mutlu kalın.